Şeytan'ın Dilinden Hakikatler. Şeytan bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin meclisine Allah Celle Celaluhu tarafından doğruları söylemek üzere gönderildi ve namaz hakkında şunları söyledi. O her ne zaman ki namaza kalkmak ister tutarım. Ona vesvese veririm. Derim ki, henüz vakit var. Sen de meşgulsün. Hele şimdilik işine bak. Sonra kılarsın. Böylece o vaktinin dışında namaz kılar ve böylece kıldığı namaz yüzüne atılır. Şayet o kimse beni mağlup ederse, vaktinde namaz kılmaktan alıkoymak için ona insan şeytanlarından birini yollarım. Bunda da beni mağlup ederse namaz içinde sağa sola bakmasını, çabuk namaz kılmasını, başını imamdan evvel secdeden ve rükûdan kaldırmasını ve imamdan evvel secde ve rükû yapmasını söylerim. Bunlarda da yenilirsem, namazda parmaklarını çıtlatmasını emrederim. Sonra namaz içindeyken burnuna üflerim ve esnemeye başlatırım. Şayet bu esneme esnasında elini ağzına kapamazsa, içine küçük bir şeytan girer, dünya hırsını ve dünyevi bağlarını çoğaltır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, İblise aşağıdaki şekilde kısa kısa bazı sorular sordu, o da bunlara cevap verdi. Ya lain, senin oturma arkadaşın kim? Faiz yiyen. Dostun kim? Zina eden. Yatak arkadaşın kim? Sarhoş. Misafirin kim? Hırsız. Elçin kim? Sihirbazlar. Gözünün nuru nedir? Karı boşamak. Sevgilin kim? Cuma namazını bırakanlar. Ya lain, senin kalbini ne kırar? Allah yolunda cihada koşan atların kişnemesi. Peki senin cismini ne eritir? Tevbe edenlerin tevbesi. Peki ciğerini ne parçalar, ne çürütür? Gece ve gündüz Allah Celle Celaluhu'na yapılan bol istiğfar. Peki yüzünü ne buruşturur? Gizli sadaka. Peki gözlerini kör eden nedir? Gece namazı. Peki başını eğdiren nedir? Çokça kılınan cemaatle namaz. Muhyiddin Arabi Kuddise Sirruhu, Şeytanın Hileleri, sayfa 18-22. 30 Kasım Mevlana Takvimi.